Ve kaynak e, e, ücretini tüketici hakları kapsamında kuaförden talep ettim.
Kaynak ücretini kuaförden talep eden Solmaz Gülmez, ret yanıtını alınca hukuk mücadelesine başladı. Sivas üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'ne on üç Haziran iki bin altıda söz konusu kuafor hakkında dava açan Gülmez, kaynak ücreti harcaması bedeli nedeniyle maddi, psikolojik durumu gerekçesiyle de manevi tazminat talep etti.
Bir buçuk yıl süren, yaklaşık bir buçuk yıl süren hukuksal mücadele sonucunda e, açtığım davayı ve manevi tazminat davasını kazandım.
Solmaz Gülmez avukatsız olarak her türlü işlemini tek başına yürüttüğü davada saçının biçimsiz kesilmesi nedeniyle dış görünüşünde kendi arzusu dışında meydana gelen değişiklikten dolayı üzüldüğünü, saçının biçimsiz kesilmesi nedeniyle iş yerinde, çevresinde alay konusu olduğunu ve psikolojisinin bozulduğunu savundu. Mahkemeye kesilen saçının durumunu gösteren fotoğraflarını da delil olarak sunan Gülmez'in açtığı dava, tanıkların da dinlenmesinin ardından karara bağlandı. Mahkeme, Türkiye Berberler ve Kuaförler Federasyonu tarafından gönderilen fiyat listesine göre ortalaması alınmak suretiyle Gülmez'in saçına yaptırdığı kaynak bedeli nedeniyle istediği maddi tazminat talebinin kısmen kabulüne karar verdi. Buna göre davalı kuaförün yaklaşık bir buçuk yıl hukuk mücadelesi sürdüren Solmaz'a altı yüz otuz üç Y T L maddi, beş yüz Y T L'de manevi tazminatın yasal faiziyle birlikte temyiz yolu açık olmak üzere ödenmesine karar verildi.